Arkadaşlar merhaba, Paranın Şifresi kanalında yeni bir video ile beraberiz. Bugün acil bir video çekmek istedim çünkü 10 Şubat'a kadar süren CakeDeFi'nin yepyeni bir kazan etkinliği var arkadaşlar. Bu etkinlikte CakeDeFi'ye üye olup kimlik doğrulayanlara daha öncesinden biliyorsunuz 30 dolar veriyordu. Referansı 10 dolar veriyordu. Şimdi 10 Şubat'a kadar olan bu yeni etkinliğinde kısa bir süre sürecek. 50 dolar arkadaşlar kayıt kazancınız, 50 dolarlık defi. Referansta da 30 dolar veriyor arkadaşlar. Bunlar stake'te kalıyor ama 6 ay sonra açılıp çekebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden mutlaka bunu kaçırmayın derim. 8 tane ek DeFi coin'i fazladan veriyor arkadaşlar. Kısa süreliğine bir etkinlik. Ben daha önceden bir önceki videom var. CakeDeFi ile ilgili 2-3 tane video çektim ama en son video nasıl para yatırılacağı ve nasıl geri çekileceği ile alakalı uygulamalı olarak gösterdiğim video var. Yapamayan arkadaşlarım oradan yapabilirler. Şu ana kadar kimlik doğrulayanlarda yatırım işlemini yapıp çekim yapıp bu 50 dolarlık DeFi kazancını alabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer bugün günün güzel haberi bence. Coinbase biliyorsunuz ön etkinlikleri vardı. Bugün bir tane açılmış arkadaşlar, 3 dolar veriyor. Hemen onu da yapabilirsiniz. Bakın CakeDeFi şeyinize girin, Coinbase'inize girin ve yeni etkinliği orada etkinlik kısmından bulup yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Kısa video oldu. Bilgilendirme amaçlı yaptım. Çünkü süreler kısıtlı olduğu için hemen çekeyim dedim videoyu. Bilginiz olsun. İki tane güzel kazanç var. Hem CakeDeFi'de hem Coinbase'te. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.